Arkadaşlar merhaba. Tuna sana da merhaba. Arkadaşlar Tuna çekimimizi yapan arkadaşımız. Aynı zamanda öğretmen kendisi. Tuna, bir şey merak ediyorum. Okuduğun meslekten memnun musun? Eğitimini aldığın meslekten?
Hayır.
Peki hangi mesleği yapmak isterdin? Tuna bu arada bilişimci.
Ee, ilköğretim matematik okumak isterdim.
Peki neden başka bir bölüm okudun?
Neden başka bir bölüm okudum? Çünkü sıkılmıştım o dönemde. Hangi bölüm olursa olsun gideyim isteği vardı.
Bıkmışlık.
Bıkmıştık ama tabii üniversitenin ikinci sınıfında düşünmeye başladık biz bu işi.
Hmm.
Dedim ki kırk yıl bu mesleği yapacağım. Acaba sevdiğim bir bölümde miyim? Ama <laughs> istediğim bölümde değilim.
Merak etme, yalnız değilsin. Aslında bu ve benzeri örnekler çevremizde çok fazla var. İşte sizin de böyle bir duruma düşmemeniz için bugün meslekler konusuna değineceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Holland isminde bir abimiz var. Holland bize meslek seçerken nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda bir takım şeyler söylüyor. Bakalım Holland ne demiş bize. Öncelikle Holland bir altıgen oluşturmuş ve altı tane kişilik tipi ortaya koymuş arkadaşlar. Dünyanın neresi olursa olsun benzer meslekler yapan kişilerin benzer kişilik özelliklerine sahip olduğunu söylemiştir Holland. Ve altı tane kişilik tipi oluşturmuştur. Bu kişilik tiplerinden başlayalım. Birincisi gerçekçi tip. Arkadaşlar gerçekçi tipler insandan uzak işler yapmaktan hoşlanırlar. İnsanla iletişim kurmak, diyalog kurmak, onlarla uğraşmak, bunlardan uzak dururlar. Genelde ya bir alet edevatla uğraşırlar mesleklerinde ya da doğayla, tarımla, bunlarla uğraşırlar. Örnek olarak da oto tamircisi, çiftçiler, sporcular. Ellerini kullanmayı severler ve çeşitli eşyaları kullanmayı severler. Sadece ellerini değil, bedenlerinin tamamını, örneğin bir futbolcu. Bunlar da bu tipe girerler. Örnek olarak da burada Serdar Kılıç'ı verebiliriz.
Ve kapalı, kapalı nal. Açık nal farklı, kapalı nal farklı. Kapalı nal bu bölgede, taşlık bölgede kullanılan atların toynağına, e, mayasına zarar gelmesin diye kullanılan bir demir parçası. Onu yapan ustayı düşünüyorum. Mıh izleri var bakın burada. Destek olarak bunu kullanmış. Döven taşlarından çıkan parçaların yerine bunları bile çakmışlar.
Bir çocuğa, hevesli bir çocuğa bunları anlatmak için can atıyorum. Çünkü bir ekmeğin peşinden giderseniz buğdayı bulacaksınız. Buğdayı bulmanız için de bunları görmeniz, bilmeniz, anlamanız lazım. Onun kıymetini daha iyi bileceksiniz. Yediğiniz ekmeğin kıymetini daha iyi bileceksiniz.
Serdar Kılıç doğada çeşitli programlar yapar. Doğada tek başına kalmaktan hoşnuttur ve gerçekçi tipe girer. İkinci tipimiz geleneksel. Geleneksel tipse rutin işleri sever. Yani standart, talimatlar, birebir bunları yerine getirmekte çok hünerlilerdir arkadaşlar. Örnek olarak memurları verebiliriz ama buradaki memurlar, öğretmen de bir memurdur mesela ama buradaki memurlar daha çok masa başı işler yapan, çeşitli materyaller kullanan, evrak işleri yapan, düzenli tertipli onları sınıflayan, koruyan, muhafaza eden, aynı zamanda bankacılar ama bunlar da sizinle birebir diyalog kuran bankacılar değil, işlem yapanlar, veznedarlar. Kurdukları cümleler bile bellidir, standarttır ve onları uygularlar. E, merhaba değerli müşterimiz, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Para yatırmak istiyorum. Hangi hesaba? Standarttır yani. Sekreterler, büro çalışanları, muhasebeciler ellerini kullanmayı, çeşitli eşyaları kullanmayı severler ve düzen bunlar için çok önemlidir. Yani belirli şeylerin olması aklımıza gelecek. Burada yaz kızım diye bir sözcük vardır, kelime vardır. Bunu çok sık duyarız. Mahkemelerde hakim yaz kızım dediğinde orada hemen görevli bir şeyler yazmaya başlar. İşte katip tam bu kişilik tipine uygundur. Girişimci tiple devam edelim. Arkadaşlar girişimci tip mükemmel bir ticari zekaya sahiptir. Bir iş kurma, bir işi başlatma onlar için biçilmiş kaftandır. Burada parantez içinde Kayserili yazdım. Onların ticari zekasına biraz atıfta bulunduk. Köroğlu diye bir film vardır Cüneyt Arkın'ın. Orada Ayvaz isminde bir çocuk vardır. Köroğlu'nun bembeyaz atını siyah boyayıp Köroğlu'na satan bir karakterdir.
Ondan sonra yan gel yat. Sen hele benimle bir gel.
Girişimci tipler de tam olarak böyledir. İşin hile boyutuna çok kaçmazlar tabii. Bu işin abartı kısmı. Örneğin Acun Ilıcalı yaptığı yeni yeni programlarla insanlara bunları sunması, yeni bir girişim başlatması. Ee, geldiği noktayı da çok iyi biliyoruz. Kariyer basamaklarını nasıl yükselttiğini. Bunu girişimci tip özelliğine uygun bir meslek dalı seçtiği için başarmıştır. Ve Türk sinemasında Ziya karakteri. Kısaca bir izleyelim, biraz gülümseyip hatırlayalım.
Millet budur.
Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor. İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil. Hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludurlar.
Satış görevlileri, e, avukatlar. Diyeceksiniz ki ya avukat bir şey satmıyor ama. Hayır arkadaşlar, avukat da aslında karşısındaki kişiyi ikna ediyor. Hakime e, kendi müvekkiliyle ilgili delilleri sunarak onu ikna etmeye çalışıyor. O da bir girişimcidir. Burada düzen yine girişimcinin de özelliğidir ve insanlarla ilgili meslekleri de severler. Tıpkı avukatta olduğu gibi ya da pazarlamacıda olduğu gibi. Diğer bir tipimiz sosyal tip. Sosyal tip de insanlarla ilgili meslekleri severler ve duyguları onlar için çok önemlidir arkadaşlar. Bir şeyleri paylaşmayı çok severler, yardımseverdirler. Örnek meslekler psikolojik danışman, öğretmen, sosyal hizmet uzmanı. Empati dediğimiz duyguları çok gelişmiş kimselerdir. Örnek olarak da naçizane kendimi yazdım buraya. Ve sanatçı tip. Arkadaşlar sanatçı tiplerin özgün özelliği çok iyidir. Yeni bir fikirle ortaya çıkarlar. Duyguları hep işin içerisindedir. Örneğin sanatçı tip yeni bir beste ortaya atar. Yeni bir şiir yazar. Çok ilginç bir resim yapar. Örnek meslekler müzisyen, aktrist, şair, tiyatro. Ama buradaki sanatçı tipler gördüğünüz Aleyna Tilki ve benzeri gibi tipler değildir arkadaşlar. Ee, Neşet Ertaş gibilerdir. Bozkır'ın tezenesi. Buradan kendisini de minnetle anıyoruz tekrar.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim efendim?
Ve araştırmacı tip. Arkadaşlar araştırmacı tiplerde fikir onlar için çok önemlidir. Fikirlerini ortaya koyarken çeşitli eşyalar, alet edevatlar da kullanırlar. Örneğin bir arkeolog, bir kimyager veya bir sosyolog bir şeylerin nedenlerini araştırırlar, sorgularlar ve o nedenleri bilimsel bir yolla ortaya koyarlar. Aziz, San, Aziz Sancar, İlber Ortaylı ülkemizdeki en önemli araştırmacı tip meslek önde gelenlerindendir. Şimdi arkadaşlar bir örnek üzerinden tamamını bir özetlemek istiyorum. Örneğimiz olmayan bir meslek olsun. K T M, yani kulak tutma mesleği. Şu şekilde tutan. <laughs> Burada arkadaşlar gerçekçi tipteki bir kişi Kulak tutma mesleğini şu şekilde ortaya koyar. Atletik olarak vücutları gayet yerinde olduğu için, kaslarını çok iyi kullanabildikleri için bu hareketi en hızlı şekilde, en zarif bir şekilde ve ustalıkla yerine getirirler. Veya oto tamircisi gibi on yedi on dokuz anahtarla, on yedi on sekiz anahtarla uzanıp böyle tutarlar. Geleneksel tip kulak tutma mesleğini ise talimatlara uygun şekilde yapar. Onun bir kullanma kılavuzu vardır. Kulak tutma mesleği nasıl yerine getirilir? İlk önce sağ elinizi sola doğru uzatırsınız. Ön kolunuzu yüzünüze doğru getirirsiniz. Sol avucunuz tersi istikametinde başınız döner, kulağınıza uzanırsınız. Bu talimatları birebir yerine getirirler. Düzenli bir şekilde, sistematik bir şekilde bu mesleği yaparlar. Sosyal tip ise arkadaşlar, girişimci, birazdan geliriz. Sosyal tip ise karşısındaki kişiye der ki, ya bu kulak tutma mesleğini yapabileceğimiz, problemleri çözebileceğimiz başka bir yol var mıdır sence? Çözüm yolları aramaya başlar. Ee, karşısındakine çözüm önerileri getirir. Der ki mesela ya bu şekilde biraz zor oluyor, ben zorlanıyorum bunda ve yapamayacağımı düşündüğüm için de yetersizlik duygusu hissediyorum. Acaba bunu şöyle yapabilir miyiz? Gibisinden yeni çözüm yolları ortaya koyar. Sanatçı tip ise arkadaşlar kulak tutma mesleğiyle ilgili şiirler yazar. Kulak tutma mesleğiyle ilgili resimler çizer. Ya da güzel bir tiyatro oyunu ortaya koyar. Kulak tutma mesleğinin zorlukları ile ilgili örneğin. Araştırmacı tip ise kulak tutma mesleğinin tarihçesini inceler. İlk kulak tutma mesleğini yerine getiren insanların iskelet yapılarına bakar örneğin. Burada incelemeler, nedenlerine bakmak göz önüne çıkıyor. Girişimci tipe dönelim. Girişimci tip ise arkadaşlar der ki kulak tutma mesleğini yerine getirecek olan mensupları, kişileri yetiştirmek için bir eğitim akademi açalım ve bu akademide insanları bu mesleği öğretelim der. Bir girişim başlatır hemen. Örnek üzerinden de anladığımıza göre şimdi size Holland'ın bir envanterinden bahsetmek istiyorum. H M T yani Holland Mesleki Tercih Envanteri. Envanter ne demektir? Ölçek demektir. Hani size bazen önünüze bir kağıt gelir ya, kısmen katılıyorum, tamamen katılıyorum, kesinlikle katılmıyorum gibi. Holland'ın da böyle doksan soruluk bir envanteri vardır. Bu envanterde katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum şeklinde üç seçenek vardır.
Bu doksan tane maddenin her biri buradaki kişilik tiplerinden bir tanesini hedef alır. Ve açıklamalar kısmına koyacağım linkten bu envanteri doldurduğunuzda sonucunu değerlendirmek için altta bir tablo olacak. Bu tabloda kişilik tipleri karşınıza çıkacak arkadaşlar. O kişilik tipini ilgilendiren maddelere hangi seçeneği verdiyseniz ona göre puan alacaksınız. Katılıyorum seçenekleri hangi kişilik tipinde daha fazlaysa sizin kişilik tipiniz o demektir. Ya da ona yakın tipler demektir. Burada dikkat etmenizi istediğim şey şudur. Burada tek bir kişilik tipini değil, en yüksek çıkan üç kişilik tipini lütfen dikkate alın. En yüksek çıkan üç kişilik tipi puan olarak. Sadece bu da yeterli değildir. Kişilik tiplerinin birbirleriyle uyumlu olması gerekir. Buradaki kişilik tiplerinin altıgendeki yerleri rastgele konulmamıştır. O yüzden bunların yerlerini kaydıramayız. Yani siz ölçeği doldurdunuz envanteri. Gerçekçi tip en yüksek çıktı. Ondan sonra en yüksek çıkan geleneksel diyelim. Ondan sonra da araştırmacı diyelim. Bunların üçü de birbirinin peşi sıra geldiği için sizin mesleki anlamda bir tutarlılık gösterdiğinizi söyleyebiliriz. Ve bu iyi bir şeydir. Ama diyelim ki gerçekçi, girişimci ve sanatçı, bunlar yüksek çıktı. İşte burada sizin kişilik tipiniz tam olarak uyum sağlamamış oluyor. Çünkü gerçekçi tip insandan uzak işlerle ilgilenir. Yani insanla olabildiğince uzak durur. Doğada tek başına bir şeyler yapar ya da bir alet edevatla uğraşır. Ama girişimciye baktığımızda insanlarla içli dışlı ya da sanatçıya baktığımızda burada duyguları ön plandadır. Bunlar gerçekçi tiple uyuşmaz. O yüzden en yüksek çıkan üç kişilik tipinizin birbirinin peşi sıra gelmesi lazım. Ya böyle, ya bu üçü, ya bu üçü, ya bu üçü. Böyle olduğunda bizim için tutarlı demek oluyor ve birbirine yakın meslekler tercih edebilirsiniz demek oluyor. Arkadaşlar son olarak size iki şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi, sevdiğin işle evlen. Ne demektir sevdiğin işle evlen? Biz sevdiğimiz eşimizle evlenmiyor muyduk diyeceksiniz. Aslında insanlar eşiyle evlenir ama asıl evliliklerini işleriyle yaparlar. İşiyle evlenen neden işiyle evlenir? Çünkü daha çok vaktini işiyle geçirir insanlar. Yani saat sekizden dörde beşe kadar, hatta bazen altıya kadar o işle uğraşırsınız. Eve geldiğinizde bile mesleğinizle, eşinizle ilgili bir takım şeyler zihninizi meşgul edebilir. Eşinizle geçirdiğiniz saat, uyuduğunuz saatleri saymazsak işinizle geçirdiğiniz saatten daha azdır. Bu yüzden bizim için meslek seçimi bu kadar önemli. Bu yüzden sizlere bunların tamamını anlattım. Çünkü yaptığınız işte mutlu değilseniz bu sizin ev yaşantınızı da etkileyecek, stres düzeyinizi de etkileyecek, insanlarla olan ilişkilerinizi de etkileyecek. Bu yüzden biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer konuysa arkadaşlar ve veya. Ve ile veya arasında çok fark vardır. Mesleğinizi tercih ederken veya diyorsanız yanlış yapıyorsunuz demektir. Ve demek daha doğrudur. Şunu söylemek istiyorum. Ben İstanbul'da ve P D R okumak istiyorum. Hatta ben İstanbul Üniversitesi'nde P D R okumak istiyorum. Ya da hukuk okumak istiyorum. Ya da arkeoloji okumak istiyorum. Her ne istiyorsanız, ilgileriniz ve yetenekleriniz hangisine uygunsa, hangisini seviyorsanız. Ama mutlaka ve demelisiniz arkadaşlar. Yani ben İstanbul'da veya Ankara'da psikoloji okumak istiyorum. Bu istendik bir şey değildir bizim için. Ya da ben İstanbul'da arkeoloji veya hukuk veya tıp veya öğretmenlik okumak istiyorum. Şöyle düşünün, sizi bakkala gönderiyorum ve diyorum ki bana ekmek veya makarna al. Şunu düşünürsünüz. He, ekmek veya makarna. Demek ki çok da ihtiyacı yok. Bunlardan birisini alsam da olur. Ama ve dersem bana bakkaldan ekmek ve makarna al. Bu sefer şunu anlarsınız. Ha, ekmek ve makarna ikisini de almam gerekiyor dersiniz. İşte meslek seçimini yaparken de mutlaka veya'lı kelimeler kullanın. Veya'lı kelimeler kullanmayın, V'li kelimeler kullanın. Benim size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu envanteri doldurmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına mutlaka ekleyeceğim. Sonuçlarını değerlendirdikten sonra veya değerlendirirken aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlar kısmına yazarsınız. Ben size yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.